Dün arkadaşlarımızla beraber Çanakkale'ye gidelim dedik ve Çanakkale şehitliğine bir ziyarette bulunduk ve o toprakları boş bırakmamak gerekiyor. Ne zaman gönlün daralır, yüreğin sıkışırsa rahatlamak için oraya gidebilirsin. 250 bin canımızla mücadele ettiğimiz bir yer Çanakkale. Sadece bir şey dikkatimi çekti. Onu da yayında paylaşayım. Belki böyle biraz konuşursak, biraz gündem yaparsak, biraz arkasında durursak belki başarılabilir. Çanakkale şehitliğinde Türkiye'nin her tarafından geliyor insanlar. O şehitliğin olduğu bölümde ne bileyim sanki böyle bir sistem yapılabilir. Hani orada bir Kur'an-ı Kerim okunsa, böyle bazı yerlerde vardır o. Yani böyle bir ne bileyim bir hoparlör sistemi olabilir. Orada çok güzel bir cami var. O camide 7/24 hafızlar görevlendirilir. O hafızlar orada devamlı Kur'an-ı Kerim okusalar, devamlı bir Kur'an sesi etrafta olsa o zaman insanlar böyle bir turistik yer gibi gelmezler oraya. Şimdi bazen bakıyorum hani kimseyi kırmak, kızmak gibi de bir derdim, niyetim de yok. Ama şehitliklerin arasında ne bileyim şortlu, askılı gezen kardeşlerimiz var. Ne bileyim işte ondan sonra ağzında sigara, kafasına göre onun içerisinde dolanan, hani şehitliğe gelmiş, Allah razı olsun, Allah ziyaretini makbul eylesin. Ama o ziyaretin de belli bir düsturu vardır, belli bir adabı vardır. O adaptan çok farkında değiliz onun. Şimdi oraya gelen bir gence de ya kardeş bak bu böyle girilmez buraya. Burada şüheda yatıyor, şehitler yatıyor. Bu insanlar din için, iman için, vatan için, bayrak için, ezan için, Allah için ölüme koştular. Yani bu böyle bir manevi atmosferin içerisinde böyle kılık kıyafetimize biraz daha dikkat etsek diye bir şey söylesen belki o kardeşimizin kalbi kırılabilir. Onun için de ondan da imtina ediyorum ve söylemeyelim de. Ama hani bazen vardır ya, bir ortam, ambiyans seni belli bir noktaya sürükler. Eğer orada şehitlikte 7/24, bu bir merkezi sistemle de olabilir, hafızlarla da olabilir. Hani Topkapı Sarayı'nda kutsal emanetlerin olduğu bölümde 7/24 hafızlar devamlı Kur'an-ı Kerim okuyor ya. Yani Çanakkale'de de böyle bir atmosfer olsa, yani oraya devamlı Kur'an geliyor kulağına, o zaman orada adamlar goy goy yapmazlar. Veyahut da yani ulan burada Kur'an okunuyor, devamlı bir Kur'an sesi var, şöyle başımıza bir şey atalım, üstümüzü başımızı bir derleyelim, toparlayalım. Çünkü böyle hani Çanakkale böyle bir yere giderken ulan şurada da bir Çanakkale var, oraya da bir uğrayalım denecek kadar basit bir yer değil. Orası bir milletin izzeti, namusu ve şeref diyarıdır orası.